42 tane maddemiz var. Bir tane geçici maddemiz 43 maddeden oluşuyor. Birinci amacımız aslında 8. yargı paketi olarak değerlendirebiliriz. Ama zaman içerisinde paketin daha da etkin olarak tamamlanması ile ilgili meclis açıldığında devam eden maddeler de olacak. Biraz evvel ifade ettiğim gibi amacımız yargı hizmetlerinin daha etkin olarak sağlanması. Malumunuz son yıllarda dünyada ve Türkiye'de özellikle kişiye özel yargı hizmetlerinde son derece farklılaşan uygulamalar var. Kolaylıklar sağlamaya gayret ediyoruz. Bu manada yaptığımız düzenlemenin asıl öneminin burada olduğunu ifade etmek isterim. Birinci düzenlememizin özünü süreler oluşturuyor. Şu an içinde bulunduğumuz şeyde yargılamaya dair başvuru sürelerinde son derece karmaşık bir yapılanma var. Gün olarak verilen süreler var, hafta olarak verilenler var, ay olarak verilenler var. Doğal olarak bu fevkalade karışıklıklara sebebiyet veriyor ve kişilerin bireysel olarak kendilerinin haklarıyla alakalı bu süreleri takip etmesinde bir zorluk ortaya çıkıyor ve yeknesak bir uygulama olmadığını görüyoruz. İşte bu sebepten kaynaklı olarak bundan sonraki düzenlemelerimizi hafta ve ay olarak ifade etmiş olacağız. Bunu burada düzenlememizin yaklaşık 9 maddesini pek çok farklı kanunda, böyle arka arkaya okurken de göreceksiniz, pek çok farklı kanunda düzenleme yaparak bunların hepsini hafta ve ay olarak yeknesak bir hale getirmiş olacağız. Tefhimle başlayan, yani kişinin öğrenmesiyle ilgili olarak başlayan süreler vardı. Bunları